Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tum1Sek'ten Egemen ve bugün sizlerle birlikte e, küçük bir e, duyuru yapıyoruz. Yani duyuru gibi bir şey. Evet, yaklaşık e, altı e, veya bir hafta arayla, yaklaşık altı gün veya bir hafta arayla e, neden video gelmiyor? Öncelikle yazılı olarak yaptığım açıklamalar yetersiz kaldığını düşündüğüm için görmüş olduğunuz gibi Survival Friend, yani Survival arkadaşım, ancak Survivor arkadaşım bölümünü çektik. Daha sonra e, renderlarken bir problem yaşandı. E, silmek istiyor musunuz demiş. Ben de yanlışlıkla enter'a basmışım ve silmişim. E, ondan sonra da hiçbir gün birlikte olamadığımız için Survivor Friends serisi şimdi, şimdilik askıda. O e, ne zaman gelir bilinmez. Survival serisi bölüm altı sezon finalini çektik. E, renderladım. E, yakın bir zamanda atmayı düşünüyorum. E, yani bunları söyleyeyim dedim. Böyle yani ufak bir e, duyurumsu bir şey yapayım dedim. Ayrıca buradan e, YouTube, ay, Facebook kanalımızı da şöyle e, bakarsınız. Yani görmüş olduğunuz gibi yaklaşık bu saat o, e, yani bundan yaklaşık otuz dakika önce paylaşmışım. Yani buradan bakabilirsiniz sayfamıza. Yani <clears throat> benim söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Ee, yani Survival Friend şu anda askıda, ne zaman çekilir bilinmez. Survival serisi bölüm altı ee, sezon finali de yakında gelecek. Videolar neden gelmiyordu? Dediğimiz gibi sınav haftasını geçtik. Ee, Survival Friend e, çekeceğiz. Şu an e, Survival serisi bölüm altı sezon finalini atacağız. Hazırda inşaat yarışmasının iki bölümü de hazır. Onları da artık e, uygun bir zamanda atmayı düşünüyorum. Ee, en yakın zamanda videolar gelecek diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.